Şimdi böyle bir ağaçla karşılaştığımızda yapacağımız aslında tek bir hareket var. O da yeniden taçlandırmak, yeniden şekil vermek. Evet, önce hangi dalı bırakacağımıza bakacağım. Buradan şu soldaki dalı bırakacağım. Diğerlerini keseceğim. Şimdi burada rüzgar şu taraftan esiyor. Dolayısıyla ben şuradan çıkan bir sürgünü bırakacağım ilerleyen dönemlerde. Aletlerimizi temizledik. Şimdi şuradan testereyle ortadaki dalı ben çıkartmak istiyorum. Bakın şimdi böyle biraz önce de söyledim. Böyle bırakabiliriz ama bizim Y sistemimiz olur. Biz bunu istemiyoruz. Ama belki birçoğunuz ya böyle kalsa da olur, benim işimi görür diyor olabilirsiniz. Ama ben böyle bir sistem bu ağaçta istemiyorum. Çünkü alanımız geniş. Bunların hepsinin ucu gitmiş. Bakın şurada bir sürü sürgün ucu kurumuş. Dolayısıyla ben bir tane soluk dal bırakarak gövdenin alt kısmından yeni sürgünlerini çıkarak lider bir dal oluşturacak şekilde ilerleyen dönemlerde şeklimi vereceğim. Bu ağaçlarda budama, şuralarda budama yapabilirim ama gerek yok.